Bize bir player söyle izleyelim.
Tamam abi.
Bak biz Duvoz'u izledik iki oyun. Mükemmel.
Oo, sağ sol Hakan Reis ya.
Ha oğlum <laughs> çocuğun arabada yaptığı hareketler ulan TikTok videosu çıkar oradan böyle dans ettire ettire.
Tamam evet. Biliyorum biliyorum.
Soldan vuruyor, sağdan vuruyor, soldan vuruyor.
<laughs> Bu arada sen Hakan'ın muhabbetini biliyor musun?
Ben geçen gün ne o bilmiyorum.
Şey, Hakan bizi ghostluyordu, tamam mı, The Boss sürekli.
Oğlum.
Cihan abi ile beni falan ghostluyordu. Biz dedik ki bak Hakan git dedik YouTube kanalı aç. Ya çocuğun Hakan olduğunu bilmiyorduk. The Boss'a dedik ki Türk kanalı vardı 30 bin aboneli.
Hı hı. Hı hı.
Dedik ki git Hindistan bayrağı koy, yabancı kanal aç dedik. Bir gün sonra yani bizi ghostluyor, öldüremiyordu, tamam mı?
Hı hı.
Gitti YouTube Türkiye kanalını sildi, 30 bin aboneli kanalı sildi. Yabancı kanal açtı. Hindistan bayrağı yaptı. Çocuk şu an 1 milyon abone.
Oğlum Cristiano Ronaldo'nun futbola başlama hikayesine benziyor. Bu nasıl bir hikayemiş böyle?
<laughs> Direkt hani diyoruz ki yapma bak ghostlama dememize rağmen böyle bir şey oldu. Ondan sonra çocuk 1 milyon abone oldu. İyi oldu da.
Vay, ben size para bağlaması lazım o zaman.
Evet, ben Hakan'dan zaten alıyorum aylık 20 bin dolar.
<laughs> Gerizekalı. Ama kazancı kesin bizim YouTube kazancından aynı izlensek bile herhalde bir...
10 kat. 10 kat.
Oha! Ciddi misin sen?
O, var. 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 <laughs> Abi var. Sonra konuşuruz biz onu.
Hakan! Beni duy!
<laughs>
<laughs> Beni al Hakan. Çok rahat bak, çok rahat Hindili taklidi yaparım sana. Amir Khan Hindistanlı mıydın abi? Yok lan, Amir Khan Hindistanlı değildi.
Hindistanlıydı ya Amerika.
Amir Khan. Amir Khan benim çok sevdiğim bir abim. Three Idiots, Gajini hepsini biliyorum ben. Ben o we love Amir Khan. Amir Khan oralı mıydı lan cidden?
Amerika. Dur bakayım.
Amir Khan. Ben çok seviyorum Amir Khan'ı Hakan. Senin ha.
Barış abi bir şey söyleyeceğim.
Amir Khan Hindistanlı değil ama.
Ben gerçekten kör oluyorum. Şu Allah için YouTube'unu gece modu yapar mısın ya?
Nasıl yapılıyor söyle yapayım.
Sağ üst tarafa tıklıyorsun. Yok, sağ üst tarafa tıklıyorsun. Orada koyu tema kapalı yazıyor. Onu bir aç abi. Bir körlükten. Oh.
Oo, bu neymiş lan?
Oh.
Gene hayatımı kurtarıyor. Bak bak <laughs> Kalsak burayı. Ya oğlum seni ben hayatına sokar.
<laughs>
Böyle bir beyit mi atılır ya? Böyle güzel beyit mi? Ama çok güzel yapmış. Thumbnail resmi falan.
Evet. Evet.
Ama
Thumbnail'ım bu arada harika abi bu arada.
Doha Arap tipi yakışır. Mezarcıya gram yakışmaz. Bana da yakışıyor. Benim de böyle bir resmim var. Arşivledim ben o resmi.
Abi benim sadece sakalım eksik ya. Bir sakalım eksik, bir de petrol sahibi değilim, o kadar.
Çok şeyin eksik de neyse.
Çok şeyim eksik, evet.
Ne diyeceğim? Duvoz'un bir videosunu izlemeyelim o zaman şimdi. Yoksa bu kadar almış bir tane videosunu izleyelim mi seninle?
Evet zaten biliyorum. Yani ben Hakan'ı biliyorum zaten. Başka kim var mesela?
Kim var böyle? Videolarını mı izliyor?
Dur.
Hayır, bu montaj videoları falan var. Onlar çok iyi. Çok teşekkür ediyorum Gold Digger bu arada.
PUBG Mobile 5 Shooting bilmem ne zımbırtı yaz bakalım.
Merve Naz, Gold Digger çok teşekkür ederim. Ne yazayım? PUBG Mobile?
PUBG Mobile 5 Shootings bilmem ne.
5 shooting.
Best, best, best.
Ha 5. 5 dedin ama.
Yok, best dedim. Best Shootings bilmem ne. Aynen.
Vallahi çıktı. Bu top 5 salak mısın sen ya?
Vallahi en baştaki ha 5.
Kombolar söylüyor.
Ya böyle şeyler ama çıkmıyor ki ya. Birisini izlememiz lazım bizim.
<laughs> Bilmem ne yazdık gerizekalı <laughs> orta sopası.
E böyle de çıkmaz. E böyle de çıkmaz. Bir o yok yok.
Aa, PUBG Mobile Perfect. Oo, oo. Çok iyi, çok iyi.
Yok yok. Bu bir yıl önce bu arada Barış abi. Bu ne ya?
İzlemeyelim mi? Bir yıl öncekiler adam değil mi amk? Gerçi ben Kofi'nin videosunu izleyince linç yedim millette, biliyor musun?
Değil abi.
Ulan piç gitti Kofi'nin bir sene önceki videosunu izledi senin diye girdiler.
Oo. Evet. Bu arada onu söylüyorlar. Gayet doğal. Bu arada chatte gördüm abi. Doh diye bir oyuncu var. Onu izle, çok iyi bir oyuncu diyorlar. Onu bir izleyebiliriz.
Lan Doh'la Doh'un videosunu izliyorum. Doh best montaj. Ya best chat, best vuruşlar.
Ha bak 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 best montaj yaz. Ha, bak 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 çıktı çıktı. Bak bir yıl bak bak girsene ona bak.
Kedi <laughs> Kendi videonu mu izleteceksin bize?
Bak bir yıl önceki video.
Ya sen ne yüzsüz bir adamsın ya.
Bak bak. Ay eski video bak. Bak sadece benim kanala gir. Benim kanala gir. Altındaki Doh onaylı tike tıkla. Ha, Doh'a tıkla.
Evet.
Aşağıda şey var.
Abone.
Biri ilk paylaştığım videoya bak abi.
Bu arada Barışçı'dan aboneyim. Barışçı dur bundan da abone olmadı. Her yerden bildirim gelsin.
Tamam buradan da abone ol abi. Tamam in aşağıya. İn aşağıya. İn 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 in. Bir tık altında şey nasıl inilmiyor lan?
İnemiyorum. İnilmiyor.
Aa, o zaman Doh montaj 1 yaz abi. İlk videom. Bak şimdiki oyunu o zamanki oyunu işte şimdikinin alakası yok mesela.
Do best. Aman Doh montaj 1.
1.
Bu mu?
Aha. Evet. <laughs>
Ha, güleceğiz biraz, güzel.
Biz yaşadığımız
Ananı Ersin abi abi bu.
Aa para kazan.
her şeyi
Ersin ta oğlum başbakanım bir dur lan.
Oo para kazanıyoruz.
aynı gün.
Ha. Kıbrıs Başbakanı o.
Görmüyor değil mi şimdi?
Aa, oğlum niye düştüğü sahneyi koydun?
Soluna dikkat et Keş, orada düştü.
O kadar yavaş eğim alıyoruz ki bu arada.
Bu alttaki müziğini beğendim bu arada abi ben. Ben bayağı beğendim bu alttaki müziği.
Teşekkür ederim abi.
Deep House.
Teşekkür ederim.
Oğlum ne kadar yavaş oynuyorsun. Bak bak ama.
Of, aynı anda.
Bunlar kim, takımın keşeğin falan?
O zamanlar ki oynadığımız kişiler Baby vardı bizim Begüm diye. Ondan sonra farklı
Yandı.
Helal sana.
bir takımdan biri erkeğe gönlünü kaptırdı ve takımdan ayrıldı.
Devam ediyorum, orası çıkıyorum oraya.
Oo.
Bizim rakip klandaydı.
Flash at.
Evet.
Adam.
Aldım.
<laughs>
<laughs> Do. Dünyadaki en iyi asist nedir arkadaşlar? İzleyin. 3 saniyede atıyor. Ben bu arada çok beğendim bunu ya. Ağacı bir budadı ya. Ağacı bir budadı.
Vurursam videodayım. Patlat onu.
Vurursam videodayım mı?
Evet Cihan abi.
Helal. Sağında da biri var.
Bu baby sizin de takım falan mı oynuyordu Begüm?
BCB.
Evet Begüm.
O.
Hadi be.
<laughs> Ne güzel vurmuş lan seni.
BCB nedir ya?
Ama bak o kadar bir reflekslerin kötü ki, yani kötü değil aslında. Yavaş oyun ya daha.
O zamana göre çok iyi.
O zamana göre iyidir. Kesin iyidir bu arada.
Bak ama bak bu videonun paylaşım tarihi Kasım 2018 falan olması lazım. Bir baksana abi.
Tamam bak şurada çok yavaşsın bak.
Biri var.
Ya görüyorsun adamı.
Bak bak şeye bak.
Adamı görüyorsun.
Bak bak telefona bak. Şey bak kontrollere bak abi, default ayarlar gördün mü?
Evet. Ama adamı görüyorsun. Ya onu beyin de buna gitmesi uzun sürüyor.
Aynen. Daha sonrasında.
Hadi be.
Aga be.
Böyle şey oluyorsun değil mi? Değil mi?
Üzülüyorum abi ya. Baksana şunlara falan diyorum ya.
Öldün lan amına koyayım.
Bak Hergele kim biliyor musun Hergele?
Ben kim?
Hergele kör cerrah bizim.
Ciddi misin? Niye hergele koymuş oğlum ismini?
Aynen. O zaman Hergele'ydi.
Gerçi kör cerrah da çok ciddi bir şey değil. Kör cerrah.
Olay neydi biliyor musun? Nick'i bir şey uzundu. Sonra kaos başına kaos yazabilmek için Hergele diye nickini değiştirmek zorunda kalmıştı.
Oo, o zamanın ilk havada vurulan adamı.
Tabii ki de.
Thompson bir de. Ama bak Thompson için de yakıyoruz. Eski Thompson. Şu an holo takılıyor.
Eski Thompson dürbünü mürbünü yok ya.
Oo devam ediyor. Bak bak. Arkadaşlar geçişi gördün. Aa bir dakika. Geçişi gördünüz mü? Mükemmel bir geçiş var videoda.
Bak ben hatırlamıyorum lan.
Bak bak. Bak bir saniye ilerisine çekiyor. Yo pezevenk ölmüş, bir daha koyuyor kendisini.
Ha. Yok. Baştan devam ediyorum. Hayır.
<laughs> Gene aynı yer.
Yani.
Gayet iyi. Oo.
O zamanlar tabii Araplar hile mile konusunda birazcık şey abi. Yavaşlar böyle daha çok.
Yok değil mi hile o zamanlar?
Yok fazla yok yok. Var yine de ama hani şu anki kadar değil abi ya.
Oy. Çok yedi mi? <laughs> O adam öldü lan. Güzel. Oğlum ne kadar. Şu an Doh var ya XX20 yani. Rak.
Baksana şuna.
Abi ne yap?
Burada da var.
Abi o zaman aim kontrol diye bir şey yok ki abi.
Silans.
Fatih Ligi herhalde ya bu.
Aleykümselam.
Zekans hoş geldin.
Helal. Vur.
Bu arada gerçekten Fatih Ligi buralar bu
Çok az helal.
İzle izle Zekans.
arada.
Bak bunlar işte. Sen de böyle olacağım büyüyünce.
Oğuz olur musun beni Oğuz?
Açıyorum.
Ben ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu arada heh.
Lafını kestim. Ben eski videolarımı izleyince çok hüzünleniyorum ya. Çok hüzünleniyorum.
O zamanki oynayışlarına göre mi ama?
Hayır oğlum, daha düşünsene abi, 2 sene öncesinden bahsediyorsun. Daha ilk başladığın zamanlar. Yani üzülmek değil de hüzünmek, yani hüzünlü oluyor.
O zamanlar ki.
Vay be diyorsun ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar en eski videolarım değil. En eski videolarım Instagram'da abi bu arada, sayfanın ismini de veririm kontrol etmek istersen.
Ha doğru, bana söylemiştin bir tane Instagram'ını.
Ağlarsın.
Doğru.
Mobil değil mi bu?
Ağlarsın abi.
Mobilden oynuyor.
Mobil.
Aynen mobilden oynuyorum.
İlk zaman 2 sene öncesi ama Dohun.
Bak default ayarlar falan var hatta. Bak headshot demiyordu abi bu.
Abicim Allah.
Headshot bug'ı vardı burada. Bak ilerlet.
Bunu niye zoomlatmışsın? <laughs>
Hayır headshot bug'ı var orada. Hiç headshot demiyor bak.
Oha.
O zamanlar headshot bug'ı diye bir şey vardı.
Vurdun ama.
Tamam vurdun ama headshot bug'ı var yani.
Ya 10 tane headshot falan attı adam.
Vay be. Ben
Oyunun 50 FPS olduğu zamanlar.
ne 50'si oğlum, belki de 30'dur.
Baksana şuna. Oynayışa bak ya.
Amigoris.
3 vurdum şuna.
Oy, spreyin mükemmelliğine bak Allah'ım. Allah'ım. Oğlum sen niye bu sahne?
Abi o kadar da utandırma bu arada ya.
Hayır bebeğim, sen niye bu sahneleri koymuşsun?
Niye güzel abi sahneler bence.
Abi telefon ya.
Ya siktir git. Bir daha bak.
Abi o zaman benim gibi böyle video çeken atan yok ki YouTube'a.
Ha.
O zamana göre bu vuruşlar şöyle izleniyor. <laughs> Falan diye izleniyor, anladın mı?
Oğlum çok iyi lan. Chat vallahi.
Baksana şuna. O zamanların en iyi anları yani bunlar.
Geldi.
Kameralı var mı o zamanlardan?
Tamam. Yok abi.
Merak ediyorum.
İlk kameramı ben de merak ediyorum.
Kulübede de var herhalde.
Dur açıp bakacağım ben.
Ha, olay neydi abi biliyor musun kameralıda da?
Gel lan.
Hı.
Ben o zaman farklı platformda yayın yapıyordum. Orada Elgatom olmadığı için sesi yansıtamıyordum. Arkaya müzik açıyordum.
Helal.
Ekranı yansıtıyordum sadece.
<laughs>
Oyunun sesini ben duyuyordum. Yayındakiler duymuyordu ya. Aga be, Elgatosuz zamanlarım geldi aklıma bak.
Oha la, o nasıl yayın?
Helal.
Güzel güzel ama.
Bak buralar Fatih Ligi bu arada. O zamanın Fatih Ligleri böyle oynuyor. <laughs>
Herkes Fatih miydi ki maçta?
Helal abi.
Herkes Fatih olarak gelmiyor. Platin de geliyordu, As da geliyordu, o da geliyordu, burada geliyordu.
Hayır biz şeydik ama. Hayır şey, neyi sordun lan sen Zekans?
Nerede kanka?
Herkes
LoL'deki gibi mi?
Ha, herkes Fatih mi bu oyunda Fatih
Fatih Ligi miydi diyor.
Ha.
olunca diyor.
Yok.
Öyle olmuyor. Keşke öyle olsa daha iyi olur da.
Kanka girme.
Bot bile geliyor galiba Fatih'te.
Geliyordu 3, 5, 10. Belki de daha fazla.
Bu Fatih Ligi'nde daha fazla bot geliyordu o zamanlara göre.
Aa.
Baksana. Ateş ederken dümdüz duruyorsun.
Oğlum sizde bir sürü kaos adamı var, anlamadım nasıl bir takımsınız abi? Yedek kadro falan mı yoksa öyle?
Onlar değil ya. Hayır, arkadaşlarımızı da alıyorduk.
Şu an götünüz kalktı tabi.
Tabii ki de ondan sonra tek oynamaya başladık.
Vay be. Nasıl montaj?
Hii, PUBG Premium yok.
Gay. Gay. Elinize sağlık.
Pire.
Oğuzhan güzel olmuş. International TV. Hop taş kafa vuruşları çok güzel. Bu oyun güzel. <laughs> Ciddi ciddi mi yazmış bu yorumu?
Sen git de militörden oyna.
Oğlum ben bu yorumu şu an okuyorum.
Beğendim. Z var.
Ben bu şu an bu yorumu şey yapıyorum ha, troll diye al.
A
Ben yapsam trollerdim. Vuruşlar çok güzel, bu oyunu güzel oynuyorsun.
abi alttaki yorum
Ama o zamanın trolü yok böyle bu arada.
Sen de ZZ LOL kitlesi.
profil fotoğrafı. LoL kitlesi olduğu nasıl belli?
LoL'den LoL'den bu çocuk. Bizde KS. Bak Kain de var burada. <laughs>
<laughs> Zegabon izleyicisi.
Taş kafa sen git emülatörlerinde oyna. Yıl 2020 halen daha izleyen var mı? Vay be. Gayet yayından selam lan şerefsizler.
Yeni geldiler. <laughs> Arkadaşlar videoyu izleyin, reklamları geçmeyin ha.
Yayından selam.
Para lazım.
Ya salak 5 dakikada biliyor reklam çıkmayacak.
<laughs> Montaj 2.
Başka? Dur bakayım.
Şey, ben sana Instagram'a atayım abi. Abo. Bekle.
Hayır hayır, bir de başka bir dur, onu da at sen. At onu da at. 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 Zekans'ın vuruşu yok oğlum.
Bak.
Zekan. Ben Doğu'nun eski videosuna bakacağım ya, bir salın beni dur.
Barış abi.
Videolar. Dur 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 dur, sıramı ölçtü. En eski.
Bu işte.
S686 Challenge.
Doğum montaj 1.
S686 Challenge. Tabii ki
Aynen.
11 kill.
o zamanlar YouTube'da Avrupa'da çekiyorlar bunu.
Tabii lan.
Arkadaşlar challenge'ları. Telefondan
Yalnız
Harbiden değil mi?
oyun oynarken canlı yayın.
bir yıl yani iyi bence.
Nasıl açılır?
Oo bak bak piçe bak. Damardan girmiş. Tam bir YouTuber.
Ama o video ama hayır ama o video sponsorlanmıştı ya, ondan öyle izlenmişti. Ortalama izlenme süresi bir saniyeydi onun.
Hadi ya. Gayet güzel.
Düşüktü yani.
PUBG Mobile Star Global falan, bunu izlemiştim. Çok güzel bir vlog videosu bu arada.
Evet.
Bak, ya Cam videosunu istiyorum ya.
Onu ben de izledim galiba alakam olmasına rağmen.
Hangisi de var kamera?
Handcam bak
Hayır, yüzünü istiyorum. Yüzünü yüzünü.
bir tanesini de buluruz canım ya. Dur. Dur.
Ha, bunu da açmışsın.
Aynen bunda var. Bir dakika ilk bakıyoruz. Burada yok, burada yok. Tamam en sağ can basmadan oyun kazanmaya gel.
Ha, bunda var. Benim içeriğimi mi çaldın piç?
Evet abi. Daha sonrasında sağ tarafta vardır 2 milyon ödüllü. Onda da yok.
Aa, onu ben de yapacaktım. Yapmadım
2
Tamam bak 31
ben.
milyon nerede ya?
kill Sanhok. Rekorumu kırdım videosunda var abi o zaman. 31 kill Sanhok gameplay aynen.
Tek bu mu? İlk kameralı videom bu mu?
Bak ilk kameralı videom bu abi. Burada da canlı yayında müzik açıyorum. Elgatom olmadığı için oyunun sesini veremiyorum abi. Aç onu bak ne kadar komik bir yayın.
Abi telefonum var.
Çok üzücü ya.
Hayır. Onu telefona bağlamak için zaten şöyle bir aparat veriyor sana yanında.
Dur dur.
Buradan mini micro USB mi oluyor bu?
Abi bu nasıl bir setup?
Mini USB mi oluyor? Bunu ucunu takıyorsun.
Yastık mastık.
Doğum.
Sonra bunu da kulaklık girişine
O şeydi bu arada.
Oğlum bebeksin la burada.
E-sporcu yaptıydı.
Bebeksin la daha burada.
takıyorsun telefonu. Bunu kullanabiliyorsun ama şu anda siz beni bu mikrofondan duyduğunuz için kulağımda da üstüne o kulaklık var.
Hey orada sivilcem falan da yok ya. Ben stres yaptım YouTube yüzünden baksana.
Ama zaten şu anda kulak içi kulaklık.
Bu ne? Hiç.
Onun üstünde de kulak üstü kulaklık var yani.
O şey sponsorumuzun şeyiydi o zaman.
Evet, gelin bakayım. Fazla gelen yok herhalde. Paradise'a mı dönsem ya? Nereye gitti onlar? Abi bak, Bootcamp'e değil de Paradise'a gittiler. Kesin ya. Kesin Paradise'a gittiler var ya.
Senin sesin... Ha, kulaklık mikrofon.
Telefon kaç RAM bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kulaklık mikrofonuyla geliyordu o zamanlar.
Samsung'un hediyesi olduğu için çok incelemedim bile. Verdiler, alın bununla PUBG oynayacaksınız dedi.
Oğlum kendi sesimden irrite oldum ya.
PUBG Mobile. Tencent yani.
Ben de gıcık kaptım ama gene iyiymiş.
Biz de dedik tamam. Verdiler telefonları.
Alttaki paneli beğendim.
Hiç ne özelliğine bakıyorum ne şeyine.
Hep böyle
Sadece
Eyvallah.
yapıyor Doh. Doh hep böyle yapıyor. Bu paneli
128
Hep böyle bir tasarım.
değişmiyor hiç.
GB olduğunu biliyorum, o kadar.
Evet, hep bir tasarım, hep bir şov. Oyun yok, şov var.
Evet, çok güzel.
Oyun yok çok
Demek isterdim.
Tepede de hiç silah olmasın.
var.
Yok yok.
İnsanlar böyle insanların gözünü boyuyorum ben bazen.
Evet, yok ya, silaha ne gerek var?
Yok yok, Doh iyi oynuyor. Allah var. Ben Doh'un yükselmesine çok sevinçliyim yani.
Allah'ın aşkına.
Vallahi Allah.
Bak be çocuklara.
Hoş geldiniz.
Zavallılar.
Baksana oyunun sesi yok abi. İzleyenler zavallı şu anda, anladın mı?
Ama kan fazla çıkıyor ha, bayağı iyi.
Evet.
Alt katımda.
O zamanlar.
Bu katta şimdi.
Bana çok göz alıyor diye.
Bayağı iyi.
Aga be.
Altımda. Kapıyı kapattı. Sol hangarda.
Oğlum çok tatlı lan çocuğum diye sevesim geldi daha Doh'u şurada. Gerçekten.
Bir tane daha var hangarda.
Ama o zamanlar ondan sonra hızlanmaya başladım işte oyun konusunda.
Çıktı.
Bu arada senin demeyecek ki montaj videosuna çok daha hızlı şu an.
Vuramadım.
Herhalde oyun ilerledi diye.
Arkamda da var şu anda, o yüzden.
Evet, aynen öyle.
Bak, o zamanlar yok duvardan izler, duvardan çıkar düşman derdi de yok yani. Daha bilmiyorlar ya çok fazla.
Abi bu iki vur. Bunlar hangisi lan? Oo 5 kilo olmuş kimde?
Mermi verin bana. QBZ'in reload süresinden
3 kişiler bunlar.
Çok kişi çok iyi ama ha.
nefret ediyorum. Hala karşı evlerde adamlar var.
Bir sanoğumuz yok mu ya bugün bir puan kaybedelim?
Ben de bu tarafa doğru bakacağım.
Var bu arada. Bir hileciler ölmemiz var Barış abi de.
<laughs> Güzel sprey. AK Nana 3x. Gayet iyi.
O zamanlar.
QBZ'e takacağım 3x'i.
Yıl kaç burada? Yine 2019, 2018 mi bu?
2019.
Oha lan. O scope seçme neydi öyle?
18 Mart 2019.
O mobile özgü bir şey. Zekans.
Ha öyle mi? Bizde çok kazık ya o iş.
Aha.
Ya bize de
Bir daha öldü diye bırakmayacağım
Oto takıyor ya bir de.
ayarlayabiliyorsun da tuş atıyorsun.
ya. Öldü diye ateş etmeyi bırakıyorum ya. Çok fazla mermi yememek için.
Da gerek yok.
Geçsin abi bundan sonra karşımda.
Aga oyunun sesi yok ya.
Oğlum gayet güzel bu arada. Ben hiç rahatsız olmadım.
Başta şuraya atacağım o bombayı.
Sadece senin sesin şeyi böyle. Sanki
O eve
Çok
uçakta
rushlıyorum zaten.
İngilizce geliyor.
konuşuyorsun bize.
Evet evet.
Pilot muhabbeti.
Evet.
Sayın yolcular.
Sayın yolcularımız, öncelikle Kaptan Pilotunuz konuşuyor.
<laughs>
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkıp İstanbul Sabiha Gökçen...
Öl artık.
Al.
Lan sabit dur.
Öl artık. Ha?
O zamanlar pusu abi. Yani duvarın arkasından çıkma yayın burada daha fazlaydı.
Adam karşıda şu anda.
Abi oyun daha yeni şey
Mermim kalmadı. Bekle
Aynen aynen.
oldu.
bekle, sana da sıra gelecek.
Yeni yeni böyle şey olmuş.
Bekle sen şimdi. Hazır ol. Hazır ol. Çıkıyorum şimdi. Neredesin? Neredesin? İçeride. Evet, göster kendini şimdi.
Bu arada sesi de burada oturmuş diye arkadaşlar. Sayın Rengin Hanım. Burada kulaklık mikrofonunun
Göster.
Evet.
gazabına
Aşağıdan da geliyor ateş
Onun
uğradığımız için böyle bu arada.
sesi.
Hani
Gördüm.
sesi belli ya, bariz belli. Onu vuruyor musun?
çünkü vuruyorum galiba. Hiç bilmiyorum abi. Çok garip vuruşlarım falan var
Ben.
Ay bir dakika.
ya.
Bu tarafta da adam var. Evet gördüm.
Ya abi hiçbir vuruş dünkü vuruş kadar saçma olamaz ya.
Gördüm.
Bak bu arada Barış abi şey yapsana.
Aynen.
Allah aşkına Instagram'ı aç.
Vuzi'nin bu arada kesinlikle banlanmış olması lazım.
Hala arkamda.
Bence de.
Dün ne yaptı biliyor musun?
Üst katta da var. Şu karşı binamda da var.
Do.
Ne oldu?
Bir tane hileci geldi bize, arabayı çıkarttı 300 metre yukarıya. Havada takla atıyor.
Burada.
Vuzi AVM ile bir vurdu, adamı düşürdü. Hileyi düşürdü bile.
Ne AVM'si abi kar.
Neyle? Karla aynen. Havadayken vurdu adamı. Ama araba çok hızlı.
Hilecinin arabasına bindi.
Evet, hayır abim.
Nerede o bir sıkan? O sıkanı da görmek istiyorum. Göster
Araba
Binmedi
kendini bak ortada.
50 metre ilerimizde, 100 metre ilerimizde takla attı havada
direkt takla attı.
Tamam.
ama böyle havada 50-100 metre havada yani.
Havadaydı.
Bizim Vuzi ağaç falan olmasına rağmen çıktı. Bir vurdu kardeş, tak. Sürücü öldü. Hile öldü.
Vurdu.
Vuruldu, nak aldı adamı. Dedik what the fuck.
Peki şu anda Wuzi'nin durumu ne oldu? Akıbeti ne oldu? YouTube'a video atıyor herhalde şu anda.
<laughs> Daha banlanma. Ya ban tabii ki hile değil de abi çok güzel yani, isteyerek yapmadığını o da söylüyor zaten de. Oğlum çok iyi oturttu yani. Bir de dün ondan 2 dakika önce gene aynı muhabbet.
Ondan 2 dakika önce.
Arabayla bir tanesi vın diye geçiyor. Tak bir vuruyor, arabadan indirtiyor, adam ölüyor direkt falan.
Bir de arabadayız. Biz de arabadayız o sırada.
Biz de arabadayız Karla. Yani yaparsın la Küşat da dün bayağı iyi yapmıştı. Bulat hoş geldin.
Aha gördüm valla.
Doh kardeşini izliyoruz Bulat'cığım.
Murat'cığım hoş geldin.
Daha gördüm seni.
Dünya...
Hala zırhımız bir
Kardeşim selamünaleyküm ya.
Bak bak.
acayip demek yiyoruz.
Muhabbet edelim dedim.
Tanıyacak mısın? Gel bak bak.
Bu çocuk kim lan?
Bir saniye hemen geliyorum.
Bu çocuk Türk mü bu çocuk?
<laughs> Bu çocuk kim lan?
Bu çıtırın istası ne arkadaşlar?
Açıl kapı açıl.
Lan ben de bakacağım lan ilk videoma. Canım çekti bu arada.
Haydi.
Arka taraf atıyordu. Bir de oraya bakacağım.
Blood'ın da ilk şeyini ama Zekans'ın yok galiba.
Ortaya gidip adamı lootlayabiliriz
Zavallı Zekans.
Kanka benim bakma.
çünkü mermimiz o kadar fazla yok.
Bakma.
Bakacağım.
Adamda AK varmış.
Ben
Şimdi sesini veremiyorum.
Vallahi utanırım burada.
Alt katta çıkıyor.
Zekans'ın ilk LoL videosuna bakarım bakarsam.
Üstüne zıplayacağım.
İlk LoL mü?
Evet.
Abi ilk LoL videosunda da elmas mı?
Tabii şu sesi siz duyamıyorsunuz işte, onu ayarlayamıyorum arkadaşlar.
Yok abi şey olmuyor.
Çok özür dilerim.
Oğlum ben uf tam veletim ya.
Veremiyorum yani USB'den verdiğim için ekrana.
Ha benim ilk girişler çok ezikçe ya.
Elgato'yu aldığımda her şey
Abi
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
çözülecek.
Barış abi şu anda senin oha demen için benim Instagram'ıma girmen lazım.
çok mu? Dur dur.
Evet, iki body bir HS'm var. Sen oradan ipsen çıkmazsın.
Discord'dan attın. Nereden attın?
Discord'dan atmadım abi.
Bak şimdi oraya bir molotof atıyorum, sen orada yanıyorsun.
Sen Instagram'a gir abi.
Hadi bakayım. Yanmadı.
Arama yerine
Gelmedi bana mesajın.
Sağ tarafa geçti.
Ha, arama yerinde diyorsun.
şey aynen Instagram'a gir abi, şu anda ekran paylaşımındasın ya.
Bekle. Ne yazacağım arama yerine?
Doh.pubgm
İki kişiler içeride.
PUBG.
M.
Ha. Buldum. Bakacağım ona şimdi.
En eskiye iniyorsun abi, ilk vuruşlar.
Kompenim var değil mi? Var.
Daha Çin sunucusu, oyun globale daha çıkmamıştı.
SKS'yi almaya gerek yok.
Dur, ekran yakalama gitti, bir saniye açacağım geri.
Aç abi. Bak daha oyun globalde yok. 2017'nin videoları bunlara yani, öyle söyleyeyim.
Bu arada bunu ben çoktan biliyordum, bu kanal bana söylemişti o. İlk başladığımızda.
Aynen YouTube'a da videosunu çekmiştik bunun.
Görünen %1'lik kısmında vurmak.
Zoom'la abi sen bunu.
Nasıl zoomluyorum?
Şey CTRL tuşuna basıp şey yap aynen. Bak. <laughs> Oynayışa bak. Ama bak 16 kilim var ha bak. O zaman da çok fazla bot var.
Niye Çinci? Doğru. Çinci olması çok normal.
Oha ne oluyor lan? Hah. Bak bak.
Biraz geç öldü adam da gene de iyi.
Pingimiz var orada. Çin sunucusundayız. Yaklaşık 300 pingimizle falan oynuyoruz.
Bakayım.
8x'in ucu o zamanlar öyle.
Oo, adam kaç saat sonra öldü lan?
Bayağı şey oluyor abi. Bak ping nerede yazıyor? Bak üst tarafta 416 görüyor musun? Sol üstte yazıyor bak.
Oo.
O zamanlar bu MS'de oynamaya çalışıyor. İn aşağıya, şey biraz yukarı çıkmış oldun zoom atınca. Aşağı tarafta.
Aşağıdayım.
Aynen bak sol taraf. Adamları pingden dolayı artık ezberlemişiz abi, şey yapmaya çalışıyoruz.
Bu mu?
Bak çok önüne sıkıyoruz böyle bak.
AVM de. Aa.
Evet. <laughs>
Gayet güzel.
O nasıl bir koşu? Yürüyüş öyle miydi PUBG'de?
O şey oluyorum ya, aga be oluyorum aynen. Bak bak bu çok iyiydi.
Vurmuyorsun ki piç.
Herhalde vurabiliyorum, bir dakika. Aynen vuruyorum. <laughs>
Oğlum çok kötü lan. Niye böyle pinkle oynuyordun? Ama gerçi bu o pinkle eskiden başlamasının güzel bir olay olmuş.
Abi o zaman Çin sunucusu abi.
Ha, adam burada kar da yiyor. Vay anasını avradını. Adam burada kar da yiyor bu arada.
O zamanlar Çin sunucusu tabii 400 ping hani bizim için şey. Vay. Hani herkes Çinli ya.
Vay ana, bak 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 şimdi.